Üzerinde çalıştığınız projeyi adım adım tasarladınız ve projenizi tamamladınız. Projenizi yöneticinizin onayına sundunuz. Eyvah! Eksik dokümanlar var. Şimdi ne olacak? Endişelenmeyin. Arkanıza yaslanın ve SOLIDWORKS P D M'in yeteneklerine güvenin. SOLIDWORKS P D M ile ek dokümanlarınız için otomatik görevler oluşturabilirsiniz. Tek tıkla bu görevleri çalıştırabilir ve dokümanlarınızı tamamlayabilirsiniz. SOLIDWORKS P D M ile şirket yapınıza uygun oluşturulan iş akışınız içerisinde bu görevleri otomatik olarak çalıştırabilmek mümkündür. Projenizin onaylanmasıyla birlikte bu görevleri otomatik olarak arka planda çalıştırabilirsiniz. SOLIDWORKS P D M ile iş akış süreçlerinizi yöneterek vaktinizi değerli kullanın. Daha fazla bilgi için entegre ürünler ekibimize ulaşabilirsiniz.